Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'i ücretsiz ve virüsüz indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar bütün telefonlara indirilebilir, onu söyleyeyim. Tablete de bilgisayara da. Onu söyleyeyim. Bilgisayara iniyor mu onu bilmiyorum ama tablete veya da telefona indiğini biliyorum. Arkadaşlar buraya gelin. GTA 5 APK indir yazın. Tamam, bunları yazdınız değil mi? Aşağı gelin. Bu da GTA 5 Mobile APK indir. Android için aksiyon oyunu tamindir. Bu siteye tıklayın. Hemen burada Grand Theft Auto 5 yazıyor. Buradan indir deyin. Evet, indiriliyor. Hemen şöyle çıkalım. Arkadaşlar hemen geri geliyor. Evet arkadaşlar, GTA 5'imiz şu an indirildi. Ben direkt indirilenler yerinden indirdim. Arkadaşlar şimdi size buraya nasıl geleceğimi göstereyim. Arkadaşlar yukarıdan size bir tane mesaj gelecek. O mesajın üzerine tıklayacaksınız ve benim olduğum aynı ekranı sizi bu götürecek. Orada şimdi sizlerin önünüze ayarlar diye bir şey çıkacak. Siz o ayarlar yerinden ayarlar yazıyor alt tarafta. O ayarlara tıklayın. Size bir yere atacak. O yerde bakın bir tane kapalı bir tane yer olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle şöyle. Ha, öyle bir tane yer olacak. Arkadaşlar o yeri aktif edin. Ondan sonra geri deyin. Bu ekrana, benim olduğum ekrana geleceksiniz bu şekilde. Yükle deyin. Şu an yükleniyor. Zaten üstte görüyorsun Grand Theft Auto V diyor. Arkadaşlar bu arada mobil telefonları olanlar için başka bir GTA 5 daha var. Onu da gösteririm ben size. Ama o açılıyor mu açılmıyor mu? Ben yüklemiştim, açılmamıştı. Bizimki mobil değil, Android olduğu için. Evet. Görüyorsunuz burada. Ha, şaka falan değil. Kesinlikle montaj olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben montaj yapmayı daha bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Yoksa bilmiyorum. Evet, açılacak. Of. Görüyorsunuz arkadaşlar. Açılıyor şu an, Grand Theft Auto V yazıyor.
Evet. Açıldı. Play. Normal moda diyoruz. Ve açalım. Ve arkadaşlar burada oyuna başla demek. Onu söyleyeyim. Neden başka söylemeyi söyleyeyim. Setting arkadaşlar ayarlar demek. Ayarlarda da pek seçenek falan yok. Yani fazla seçenek yok. Onu söyleyeyim. Bir de bu oyunda ayarları açamıyorsunuz. Neredeyse her videomda söylüyorum bunu. Heh. Evet arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz GTA 5'imizin. Yan tarafta loading database yazıyor. Evet, açıldı. Görüyorsunuz GTA 5'imizin. Böyle görüntümüzü falan değiştirebiliyoruz. Böyle. Şu an uzaktan, şu an FPS modundayım. Şu an normal. Silahlar var. Tek söylediğim şey ayarlar aşırı ama aşırı çok zor. Yani bayağı bir zor. Ama bunu söylüyorum sadece. Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oyunda kendi arabanızda arabaya binemiyorsunuz. Binilmiyor. Yemin ederim ki binilmiyor. Şöyle. Görüyorsunuz. Asla asla binilmiyor. Kötü olmuş yani. Yani çok kötü.
Yo, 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 yo. Yo, yo. Back when I first grabbed that pen, I told myself I was gonna win, and I ain't gonna win, but it was gonna end up happening. I won't end. So you can take your top five list, dead or alive. From the I to the M, I'm a fucking genius, gripping my fucking penis, living this life. Can't tell me nothing, still I really got no money, fucking right. I'm all about that real, about that real. This ain't no motion picture. I tell you how that feels.
Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, çan simgesine tıklayıp tüm işaretlemeyi unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 500 like, 200 de abone gelsin. Tek istediğim sizden bu. Hadi görüşürüz, bay bay.